Evet, e, telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar, Gümüşhane'ye selamlar.
Hayırlı günler. Aleykümselam hocam.
Buyurun.
Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah ala külli hal, sivel küfrü ve dalal. Hamdolsun Rabbimize. İman vermiş, devlet vermiş, vatan vermiş, millet vermiş, bayrak vermiş, ana baba vermiş, evlat vermiş, mal vermiş, sağlık vermiş, vermiş de vermiş.
Hamdolsun.
Nimeti çok, hamdolsun. Küfre düşür, düşmemişiz, inançsız değiliz, dinsiz, imansız değiliz.
Hamdolsun hocam, hamdolsun.
Elhamdülillah. Buyur kardeşim.
Elhamdülillah hocam. Hocam e, biz sizi çok izliyor ve çok da seviyoruz. Sürekli de sizi izliyoruz. Devam, devamlı izlemeye de çalışıyoruz hocam.
Allah razı olsun. Ben de sizi, ben de sizleri Allah için seviyorum. Rabbim sevgimizi daim eylesin inşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam ben iki üç sene önce ev yaptırdım. E, biraz sıkıntılı bir şekilde yaptırdım. Kredi çekmek zorunda kaldım. E, faizli kredi olduğu için evimde huzursuzluk olduğunu düşünüyorum bu krediden dolayı. E, bu faizin bedelini nasıl ödeyebilirim? Yani bunun günahını, tövbesini nasıl yapabilirim?
Peki huzursuzluğun sebebi nedir? Evdeki huzursuzluklar nelerden oluyor? Tevbe kapısı nasıl, kimlere açıktır? Her günahın tövbesi olur mu? Tövbenin kabul olduğu günler, saatler var mı? Bunları inşallah bir ara verelim. Siz de hattan ayrılmayın. Bir de hatim duamız var sonunda. Hırkayı Şerif'in eski müezzinlerinden bir hocamız için hatimler okunmuş. Onların evlatları da eşleri de rica ettiler. Okudukları hatim duasını bugün yapacağız inşallah. Kısa bir aradan sonra.
Allah kabul etsin hocam.
Amin. Evet, yeniden birlikteyiz. Bir kardeşimizin bir sorusu vardı. Faizli krediyle ev alma konusunda onu bir izleyelim. Hatta mıydı? Ha, telefondaydı kardeşimiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hayırlı günler.
Tekrar hayırlı günler. Şimdi siz krediyle e, ev aldınız. Ondan sonra bir türlü huzur olmadı. Bu,
Ee, şu şekilde hocam, yani maddi yönden değil sadece manevi yönden sıkıntı oluyor. Ee, neden? Ee, sanki yani haram yemiş gibi düşünüyoruz. O yüzden biraz evde de onun sıkıntısını yaşıyoruz. Nasıl tövbe yapabiliriz diyor.
evet, bitti mi borçlarınız?
Bitti, hamdolsun çok şükür bitti ama hani e, yine de bunun sıkıntısını nasıl çözebiliriz?
Tamam. Şimdi e, Türkiye'deki maalesef pek çok e, şiddetin, huzursuzluğun sebeplerinden biri de e, bu geçim sıkıntılarından kaynaklanıyor. Şimdi bir kavga olduğunda, işte bir erkek bir kadını dövdüğünde <clears throat> ilk akla gelen eğitim, eğitim. Eğiteceksin. Neyi eğiteceksin? Bu eğitimli zaten. İkisi de üniversite mezunu. Niye kavga ediyorlar?
Sadece eğitim değil.
Aynen.
Eğitim değil. Ee, bir sıkıntı var. Toplumda bir gerginlik var. Bu gerginliğin sebeplerinden yüzde altmışı ekonomik. Ekonominin insanlara getirdiği bir baskı evlerde geçimsizliği körüklüyor. Şimdi geleceğini düşünmeden insanlar krediye girdi, araba aldı, ev aldı, hayatın böyle daralacağını hiç hesap etmedi. Ee, halbuki yıllar önce mortgage Amerika'da onlar battı, iflas etti, kredi alanlar perişan oldular. Bizimkiler ibret almadı insanlık. Şimdi aynı duruma Türkiye geldi. Burada bir defa ekonominin çok büyük bir doğru. Alınmış, alınmış artık yapılacak ne vardır? Tövbe kapısı var. Bugün onları anlatacağız zaten. Bir. İkincisi, aldığınız faiz ya da verdiğiniz faiz neyse ondan dolayı da bir fakire fukaraya sadakanızı dağıtırsınız. O şekilde de efendim fakir fukaranın duasını alarak inşallah duanız kabul olmuş olur. Ee, burası önemli.
Evet.
Helalinden olan şeyde huzur vardır. Haramda huzur olmaz. Ee, insan gücünün yetmeyeceği şeye harama tevessül ederek ulaşmaya çalışırsa oradan başına büyük felaketler gelir. Toplum olarak bunları her gün görüyoruz maalesef.
Aynen.
Bunun farkındasınız. Şu ara benim yapacağım bu tövbeyle ilgili e, açıklamayı da dinlerseniz aslında cevabı onun içinde hepsi var. E, İnşallah çok geniş anlatacağım. Bu tövbesi nasıl yapılır meselesini de. Rabbim kolaylık versin, huzur versin evinize. Evin huz- huzuru bir anlamda bizim elimizde inşallah.
Amin hocam.
E, Rabbim sağlık, afiyetle e, dünyanızı da ahiretinize mamur eylesin kardeşim.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.